Bu dün veya bir günün işi değil ki. Bu Z kuşağının sorunu daha önceden başladı. Yani bundan 15, 18 hatta ve hatta 20 sene önce. Şimdi bunlar elektronik, işte teknolojiye böyle şeylerle zaten hani dünyaya geldiklerinde beyin, sistem, şey hepsi o kalıbın içinde. O caddenin şeyinde gidiyor. Sağ yok, sol yok. Her şey bunlar için bir sistematik oldu. Yani zaten bizde de o bağımlılık var. Yani şimdi bu şu cep telefonu olmasa biz de yandık. Ama onlarki biraz daha şeydir, daha ileri aşamadadır ki ne ayrılabiliyorlar ve ne zararını anlayabiliyorlar. Yani bunun da zararlı bir şey olduğunu anlayamıyor.